Merhaba arkadaşlar, Ninjago Karakter Tanıtım Hikayeleri serisinin yeni videosuna hoş geldiniz. Bu sefer Pythor'un hikayesiyle karşınızdayım. Kanala abone olup videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Pythor, Anakondrai kabilesinin kendini ilan etmiş bir generali ve aynı zamanda eski yılan kralıdır. Yılan Savaşı'nda yılanın yenilgisinden sonra kardeşleriyle birlikte Anakondrai mezarına mühürlendi. Lloyd tarafından serbest bırakıldıktan sonra diğer yılanı birleştirdi ve büyük yiyiciyi Ninjago'ya saldı. Ancak plan korkunç bir şekilde ters tepti ve Pythor, Usta Wu ile birlikte canavarın ilk kurbanlarından biri oldu. Uzun süredir ölmüş olduğu düşünülen Pythor, Nindroid krizi sırasında yeniden ortaya çıktı ve ninjalardan intikam almak için dijital hükümdar ile ittifak kurdu. Bir kez daha, küçülen bir hap tarafından küçültüldükten sonra planları bozuldu ve Altın Usta yok edildi. Daha sonra Kriptarium hapishanesine gönderildi. Ninja, Chen'in takipçilerini kalıcı olarak Anakondrai'ye dönüştürecek bir büyü için ona ihtiyacı olduğunu öğrendikten sonra hapishanede Pythor'u ziyaret etti. Anakondrai tarikatçıları sonunda Pythor'u yakaladılar ve büyüyü yerine getirmek için onu kullandılar. Pythor kaçtı ve büyü kitabının Anakondrai generallerinin ruhlarını çağırmalarına izin vereceğini buldu. Büyü yapıldıktan ve Chen'in ordusu yenildikten sonra Arcturus, Pythor'u orijinal boyutuna geri döndürdü. Pythor daha sonra Ninja ile şartları anlayarak yollarını ayırdı. Kötü geçmişi nedeniyle Pythor'un bir heykeli Ninjago Tarih Müzesi'ne yerleştirildi. Ayrılanlar gününde Pythor müzeye gitti ve ninjaların eski düşmanlarının diriltildiğini keşfetti. Yaşlılar koridoruna gitti ve Lloyd ile savaştı. Ancak savaşı kazanamayacağını anladıktan sonra Pythor olay yerinden kaçtı. Yıllar sonra Pythor, yeni ninja tarafından tekrar Kriptarium hapishanesine hapsedildi. Hapishanede Asfira'yı hapishaneden kurtardıktan sonra yine hapsedilmiş olan ninja ile tekrar karşılaştı. Aynı zamanlarda Pythor, Kristal Kral'ın ninjanın diğer geçmiş düşmanlarını konseyi için işe aldığını duydu ve sonunda kendisi de Kabuki maskesi tarafından işe alındı ve hapishaneden serbest bırakıldı.
Daha sonra Vangelis, Asfera, Mekanik ve Bay F ile birlikte Kristal Kral'ın fiziksel bir form kazanmasına yardımcı olmak için kullandıkları altın silahları elde ettikleri Spinjitzu Manastırı'na yapılan bir baskına katıldı. Daha sonra Overlord, Kristal Konseyi'ne kendisine hizmet etmeleri için yeni zırh ve güçler hediye etti. Kristal enfeksiyonu sırasında Pythor, Ninja'yı bulmakla görevli bir kristal savaşçıları müfrezesi edindi ancak başarısız oldu. Son savaş başladığında Pythor, nunchucklarını alan ve Anacondra'yı depo çatısında bırakan Jay tarafından hızla yenildi. Overlord'un yenilgisinden sonra Pythor ve konseyin geri kalanı tekrar Kryptarium hapishanesine gönderildi. Dış görünüşü. Çoğu yılan ve hatta Anacondrai'nin aksine Pythor'un çok uzun ve kıvrımlı bir boynu vardır. Tam boyda normal bir karakterin yaklaşık iki katı uzunluğundadır, bu da onu kardeşlerinden daha da yılana benzetir. Magenta gözleri ve siyah eldivenli elleri vardır ve cildi mor renktedir, göğsü, alnı boyunca siyah işaretler ve altın dikenler ve başında ve göğsünde açık mavi mücevherler vardır. Diğer yılan generalleri ve tüm anakondrayler gibi bacakları yerine uzun bir kuyruğu vardır. Jay'in anma hayalinde Pythor biraz daha açık mor renktedir, kırmızı gözleri vardır ve vücudunda pul yoktur. Altın dikenli siyah işaretler artık boynunun arkasında veya kuyruğunda değildir ve bunun yerine kollarına kadar uzanır. Vücudunun önünde, göğsünde ve altında karın kaslarına benzeyen açık mor pulları vardır. Etraflarında siyah noktalar ve altın dikenler vardır. Üzerinde açık mavi bir mücevher bulunan yılan motifli altın bir kolyesi vardır. Yetenekler. Acımasızlığına sadık kalan Pythor, Anacondrai kabilesinin son hayatta kalanı olarak kalır ve bu da onun inatçılığını ve entrikacı doğasını kanıtlar ve kendi halkının birbirine düşman olup birbirini yemesiyle başa çıkabilecek kadar güçlü olduğunu kanıtlar. Tartışmalı olarak bu Pythor'un Anacondrai'nin en güçlüsü olduğu anlamına gelebilir, ancak daha çok strateji yeteneklerini sergilemesi durumudur. Anacondrai yetenekleri. Anacondrai görünmezliği. Pythor'un birincil yeteneği istediği zaman görünmez olabilmesidir. Ancak elinde tuttuğu bazı nesnelerle bile ortadan kaybolabilir, bu da örneğin ışığın elemental gücünü kullandığında mümkün değildir. Büyük çeneler. Pythor, rakiplerini bütün olarak yutmak için çene genişliğini artırabilir. Ancak yutulan kurbanlar yine de karnından kaçmaya çalışabilir.
Güç. Tüm anakondrailerde olduğu gibi Pythor da fiziksel olarak ortalama bir insanınkinden çok daha güçlüydü. Uzun ömürlü. Serpentine'in geri kalanı gibi Pythor'un da uzun bir ömrü vardır. Ateşe karşı bağışıklık. Tüm anakondrailer gibi Pythor'un derisi de ateşe karşı bağışıktır. Gelişmiş duyular. Pythor, dilinin ucunu kullanarak koku alabilir ve bu sayede kokunun hangi yönden geldiğini algılayabilir. Diğer yetenekler. Zeka. Pythor, Lloyd ile arkadaş olmak ve sonra ona ihanet etmek, ninjaları yeraltı kalesindeki bir tuzağa çekmek veya dijital hükümdarın sabit diskini çalmak gibi çeşitli karmaşık planlar ve tuzaklar kurabilir. Büyük yiyicinin yükselişi N D, Lloyd'un zayıf gücüne, temel eksikliğine ve özensiz ayak hareketlerine işaret ettiği gibi birinin dövüş stilindeki kusurları okuyup analiz edebilir. El ele dövüş yeteneği. Pythor, yumruklar ve kuyruk kırbaçları kullanarak el ele dövüş yeteneği gösterdi. Ancak aslında çok iyi bir dövüşçü değil ve dövüşme biçimi oldukça kaotik. Diğer yılan generalleriyle karşılaştırıldığında becerileri oldukça yetersizdi ve zafere ulaşmak için bir flüte güveniyordu. Okçuluk, Pythor, Teknovu'yu yay kullanarak kurtardığında iyi bir okçu olduğunu kanıtladı. Top atışı. Pythor aynı zamanda top atışı konusunda da iyidir. Çünkü Darkly'nin yakınında küçük bir kertenkeleyi vurmayı başarmıştır. Bilgisayar becerileri, Büyük Yutucu'nun saldırısından sonraki gizliliği sırasında Pythor, nispeten karmaşık bilgisayar becerileri ve bilgisayar korsanlığı öğrendi. Silahlar. Anakondrai asası. Pythor asasıyla dövüşebilirdi ancak genelde onu biraz beceriksizce kullanırdı. Yılan yayı, Pythor, Teknovu'yu kurtardığında bu yayı kullanmıştı. Düdük. Elektro Cobra'nın çalınması sırasında Pythor, akvaryumdaki camı kırabilecek bir düdük kullandı. Yılan boğucusu, Lloyd'un Hiroshi'nin labirentinde kaçırılması sırasında Pythor, Lloyd'u kavrayan ve hareket etmesini engelleyen programlanmış bir metal silah olan yılan boğucusunu kullandı. Kemik, Pythor, Borg Kulesi'ne girerken bir kemiği silah olarak kullandı. Naginata, Kristal Konseyi'nin hangar bölümündeki görevi sırasında Pythor, Naginata'yı silah olarak kullandı. Yıkım nançakları, Pythor, şimşek nançaklarını kristal bir silaha dönüştürdükten sonra onu kullanmaya başladı ve mor kristaller fırlatma yeteneği kazandı.
Son savaşta Jay, Pythor'u yendi ve sonrasında onun nunchucklarını geri aldı ve arındırdı. Zayıflıklar. Savaş beceriksizliği. Pythor hiçbir zaman yüksek rütbeli bir savaşçı olmadığından çok iyi savaşamaz ve sıklıkla silahları çok beceriksizce kullanır ve yandaşlarına güvenir. Küçük boyut. Eskiden. Pythor küçülen hapı yedikten sonra bir fareden daha küçük bir boyuta küçüldü. Bu da onu önemli ölçüde zayıflattı. Çünkü bir şahin bile onu yiyebilirdi. Bu artık bir sorun değildi çünkü Usta Chen'in yenilgisinden sonra Anakondrai savaşçılarının ruhları tarafından orijinal boyutuna geri döndürüldü. Evet arkadaşlar, Pythor'un hikayesi genel anlamda böyleydi. En ayrıntılı detayına kadar anlatmak isterdim ama şu an elimdeki imkanlar ile bu kadar oluyor. Video hakkında düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.